ne kadar şanslıyız. Penguenler Frozen Wood'daki Wilding yarışındayken dondurma arabasıyla biz ilgileneceğiz. Havuç ve guava en sevdiğim şeyler. Hey dondurmaları yemeyeceğiz. Dondurma yapacağız. <gülüyor> Affedersin. <gülüyor> İyi ki bunu yapmışım. <laughs> <laughs> Yapma şunu. Bütün dondurma eridi. Kıngörlerin dondurma işini mahvettik. Buldum. Frizi vizi makinesi. Çok iyi bir fikir. Makine frozen Food'un kutup rüzgarlarını buraya getirecek. Çabuk. Hemen dondurucuya geri taşıyalım. İşte oldu. Başardık. Zafer bizim. Bir ödülü hak ettik. Dondurma... Gidebilirsiniz bay ağaç kalkan, Kısa bir süre sert ağaçlardan uzak durun. <laughs> evet Sprint, kapanma zamanı. <gülüyor> <gülüyor> ee, sorun nedir? Aa, hayır hayır bir şey yok. <laughs> Sen neden? Etrafı temizleyebilirsin. Ha, tamam. Sprint'i endişelendirmek istemiyorum ama, <laughs> ama sapsarı bir normal olamaz dalak biz damak değil. Aa, bu kötü. Hem de çok kötü. Bitti. Oh. <laughs> ah, ne kadar sakarım. <laughs> oh. hmm. Bak, bir uzay gemisi. Aa, uzay gemisi mi? Ha, hayal görmüş olmalıyım. <laughs> e, pamukları yerleştirir misin? gerçek dönerse hemen tedaviyi alın. Hayır. Ha bu daha kötü. Asıl tehlikeli olan değil rengi mavi. <laughs> olamaz. Olamaz. Böyle bu. Oh, oh, oh. Demek dilin bu yüzden renk değiştiriyordu. Aha, <laughs> Çok endişelendim. Hasta olduğunu sandım. <gülüyor> <gülüyor> Çok mu şeker yedin ha? Patates ve havuçlu makarnaya bayılacaklar. Ve tabii havuçlu pastaya da. Hmm, hmm, hmm. Ben... Olamaz. Havuçlarımız nereye kayboldu? <laughs> Yenilerinin büyümesi haftalar alır. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum Twist. Bu kadar çok yaprağı ne yapacağız? Flip. <laughs> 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 tamam. Başa çıkamıyorsan tadını çıkar. Ama yine de oh. bu yaprakları temizlemeliyiz Flick. Felicity, Flick. Bu akşamki yemeği iptal etmeliyiz. Galiba bugün hiçbirimiz için güzel geçmiyor. Ha, ne demek istedin? Her yer yaprak kaplı ve koyacak hiçbir yer yok. Ha, i̇ki sorun için de mükemmel bir çözüm buldum. Gübre. Büyümeleri için nemli yapraklardan daha iyisi olamaz. Ama yine de sebzelerin büyümesi günler alacaktır. Yani hala akşam için yiyeceğimiz yok. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Zavallı Bri. Biraz sihir nasıl olur? Ah, bunu nasıl düşünemedim. Biraz sihir kendini iyi hissetmesini sağlar. Vay <laughs> canına gübre gerçekten işe yaradı. Sebzelerimin böyle hızlı büyüyeceğini düşünmemiştim. <laughs> Afiyet olsun. <gülüyor> <gülüyor> oh, macera resmi yapma fikrine bayıldım. <laughs> Hangisi daha maceracı? Bu mu yoksa bu mu? Böyle çok iyi. Sakın kımıldama. Maceracı Oh. Oh, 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 oh. Maceracı da mı nasıl çizeceğini buldum. <gülüyor> Mercan <laughs> reşitlerinde snorkel dalışını hatırladın mı? <laughs> Saatlerce yüzmüştük. <laughs> Kumlar kürkümüzden günlerce çıkmamıştı. Bir sürü balık görmüştük. Büyük <laughs> ve küçük balıklar. Oh, oh. Çantalarımızı toplayıp <laughs> aniden yola çıkarak dağlara <gülüyor> gitmiştik. <gülüyor> tırmandık, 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 tırmandık ve <laughs> <be>. paraşütle atladık. <laughs> Hatırladın mı? Craigie Peak'ten aşağı süzülmüştük. Manzara inanılmazdı. Bulutların arasında süzülen kuşlar gibiydi. Harika bir maceraydı. Ve en güzeli neydi biliyor musun? Okçuluk olabilir ya da eskrim. Evet, oh, hepsinden güzeli nedir tahmin et. Bitti. Bitti. Oh, oh, lütfen bakayım. Vay canına çok beğendim. Bulanık aynı benim gibi. Sabah yürüyüşlerini seviyorum. Görecek çok şey var. <gülüyor> Yarışalım. <gülüyor> bilerek yaptım. <laughs> Eminim bilerek yapmasındır. <gülüyor> <gülüyor> Oo, i̇pek otu bitkisi. Vay canına. <gülüyor> <gülüyor> ne kaçırdım? Yakından bakarsan büyük bir sürpriz görebilirsin. <laughs> Yaprak değil. Daha yakından bak. Ah, ah, kelebekler. Arada bir yavaşladığında neler görebileceğini anladın mı? <laughs> Aha. Ah, eh, yarışmak istiyor. <laughs> ah, yarışalım. yap. <laughs> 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 Butik bugün kapalı olacak. Yani bu akşamki konserinden önce prova yapmak için çokça zamanın var. Hadi artık başlayalım. Aa, sesini duyamadım Flap. <laughs> <laughs> Flap. Bu akşam sahneye çıkmak konusunda biraz gergin misin? Hmm. Herkes zaman zaman sahne korkusu yaşayabilir, ben bile. Ve ben gerildiğinde neler olduğunu biliyor musun? Hmm. La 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 <laughs> Bir fikrim var. Bir dostun kendine güvenini kazanması için şık kıyafetlerden iyi bir şey olamaz. Şimdi biraz süslenelim. Hayır bunların hiçbiri sana yakışmadı Ama benim son bir fikrim daha var Ah benim sersem kafam bunu nasıl düşünemedim Sen olduğun gibi mükemmelsin zaten Öyle mi? Aha gergin olman için bir sebep yok <empath Fire subtitles> O, çok güzel bir melodi Kepra bunu dinletmeliyim <laughs> Bir şarkım var oh, Acaba Kepra nerede Ne <laughs> istediğim Güzellikleri koklamak Çilek ve güneş kokusu <laughs> <laughs> Bateresiz şarkı Ve uyuman için sana yardım edeceğim, sana ninni söyleyeceğim. Kepar hey ne tatlı, <laughs> çok tatlı. <gülüyor> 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 <gülüyor>